Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün biraz mayonez yapacağım. İki yumurta ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sade mayonez yumurtayı çırpacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi artık hiç kapatmayacağım. Yavaş yavaş limon suyu, bir limon suyum var. 2 bardak kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Bir kaşık sirke ekleyeceğim. Elma sirkesi, üzüm sirkesi de olabilir. Robotu artık hiç kapatmayacağım. Öyle yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir çay kaşığı tuz ekleyelim. Artık robotu hiç durmadan hemen yavaş yavaş bunları ekleyeceğim ben.
Mayonezimiz de hazır. Çok güzel olmuş. Kesinlikle almayın. Herkes yapsın. Ben kavanoza doldurup dolaba bırakacağım. Bu 2-3 ayda kalırsa hiçbir şey olmaz. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ama bunu bir şey söyleyeceğim. Zeytinle yağla yapmayın. Ağır geliyor biraz. Sıvı yağla yapın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.